Elinizi hemen sokmayın. Eldiven giyin.
Sen kapatma Emre kaçıyor.
İsim yok.
Oğlum kayıyor burası.
Tam ben tutarım, sen buraya bırak.
İsim.
Elinizi sokmayın ama.
Selçuk abi devreye.
Aa,
Selçuk abi devreye.
süper.
Anlatarak şey.
Acele.
Tamam.
Yeni çelik leva.
Zaten kurşun tabaka da burada.
Elini sürme.
Kurşun tabaka da var.
Elini sürme.
Tamam. Bu kadar basit ya.
Alın elini.
Ver eldiveni.
Evet.
Ver eldiveni.
Şimdi bak mesela.
Aşağı. Ulan. Şu kurşun tabaka. Onu bir alalım öncelikle.
Yavaş.
Şu birinci paket.
Dur. Bekle. Ya.
Presli mi?
Bir saniye. Şu kurşun tabakayı çıkardık mı? Gerisi kolay.
Preslenmiş, vakumlanmış vaziyette.
Ah. Niye gelmiyor bu ya?
Uyuşturucu madde olduğu paketler.
Ne bu? Ha?
Abi mazottan ayakta duramıyorum ki.
Ne bu? Ne?
Şuna vur bakalım.
Sakin.
Çek dur dur elimizle alalım.
Ah. Üstüne çıktım.
Şefim bir gözün şu elemanın üstünde olsun da.
Paketleri diğer tarafa.
Dur.
Ağlama ağlama. Sanki haberin yoktu.
Yok yok haber yok. Yok haber ya. Çekeyim mi onu da?
Oğlum kaç paket var ya?
Işığı daha verir misiniz? Işığı daha verir.
Kaç oldu?
Tamam. Sen o tarafa.
Gene aynı yarım kiloluk mu?
Yarım.
Büyük ihtimalle.
Tamam, moment, moment.
50. Maşallah, maşallah.
Diğer şeyler de var.
Hadi arayın şeyinizi.
Surat gözükmesin abi. Abi daha geliyor buradan ya. Oradan mı? Şef onu bir alayım ben. Hayır onu alayım da yere koyayım.
Göstermeye.
Burası mazot doldu düşeceğiz şimdi.
İsim kullanmayın.
Dayı bir bitir, bir daha başla.
8.